Göktaş Elektronik'ten hepinize merhabalar, hayırlı günler dileriz. Bugünkü aracımız Focus üç buçuk. Aracımıza T beş işlemcili olan dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahil hafıza olan ürünümüzün montaj işlemi yaptık. Cihazımızın ana teması bu şekilde. Gayet hoş bir ana teması var. Burada saatimizi görüyorsunuz, müziklerimizi görüyorsunuz. Direkt buradan da oynatabilirsiniz müzik kısmına gelmeden. Burada kilometre hızını veya buraya bastığınız zaman navigasyonu atıyor size. Buradan tekrar ana temamıza gelelim. Orta konsoldaki tuşlarımız yine aktif şekilde çalışmaya devam ediyor. Sol üst kısımda derecemizi gösteriyor. Ayrıca cihazımızda da bin seksen p H D kalitesinde video oynatma özelliği var. Hemen tekrar buraya gelelim. Sayfa geçişleri T beş işlemcili olduğu için herhangi bir donma, kasma gibi bir şey yaşatmıyor. Cihazımız Android işlemciye sahip olduğu için Google, Google Navigasyon, Play Store, YouTube gibi uygulamalar kendi içeriğinde mevcut. Siz isterseniz ayrıca Play Store'dan istediğiniz herhangi bir uygulamayı yükleyebilirsiniz. Cihazımızda yine tabii ki de radyo özelliği mevcut. Direksiyon kumandamız aktif şekilde çalışıyor. Yine kablosuz olarak kullanabileceğiniz Apple CarPlay özelliği mevcut. T beş işlemcili olduğu için de Apple CarPlay menüsünde herhangi bir donma, kasma problemi yaşatmıyor. Buradan tekrar ana temamıza gelelim. Cihazımızda yine tema değişiklikleri oluyor. İnternete bağladıktan sonra temanızı değiştirebilirsiniz. Yine Bluetooth özelliğimiz de mevcut. Cihazımızda D C P dediğimiz ses ayar özelliği de mevcut. Buradan istediğiniz herhangi bir ses ayarını kullanabilirsiniz. Rock genelde daha güzel ses kalitesi verir. Ayrıca aracımıza geri görüş kamera montaj işlemi de uyguladık. Gayet A H D kalitesinde hoş bir, e, geri görüş kamera özelliği mevcut. Tekrar çıkardığımız zaman menümüze geliyor. Yine kapı açık bilgisini gösteriyor. Şöyle göstereyim. Kapıyı kapatıyorum, açıyorum, gösteriyor. Genelde çocuklu aileler için, genelde arka koltukta oturan çocuklar için daha güzel oluyor. Cihaz yine kontakla kapanıyor, akünüz bitmemesi için. Kontağı çektikten sonra cihaz kendini otomatikman kapatıyor. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.